Arkadaşlar, belgisiz sıfattayım. Belgisiz sıfatı anlatırken belgisiz zamir de anlatacağım. Hatta bazı kelimeleri zarf olarak kullanabileceğim. İyi dinle, çok basit, eminim yapacaksın. Şimdi tahtaya ben belgisizlik bildiren kelimeleri yazıyorum. Bak, belgisizlik bildiren kelimeler neler? Bazı, biraz, birkaç, birçok, hiçbir, her, kimi, çoğu, tüm, bütün, bir takım. Bak arkadaşım, bazı, biraz, birkaç, birçok, hiçbir, her, kimi, çoğu, tüm, bütün, bir takım. Arkadaşlar, bunlar belirsizlik bildiren, belgisizlik bildiren kelimeler. Bu arada yazım kuralları için sakın unutma. Biraz bitişik, birkaç bitişik, birçok bitişik, hiçbir bitişik. Tamam mı? Şimdi ben tahtaya sana belgisizlik bildiren kelimeleri yazdım. Bunları bir ismin önüne getirirsek bu yazdıklarımız ne olacak? Belgisiz sıfat olacak. Tamam mı? Bu yazdıklarımıza ek gelirse, bu yazdıklarımız ek alırsa, tamam mı? İsim tamlaması yaparsa, bu yazdıklarımıza ek gelirse, bu yazdıklarımızla isim tamlaması yaparsak ya da bunlar ismin yerini tutarsa biz bunlara ne diyeceğiz? Belgisiz zamir diyeceğiz. İsmin önüne gelirse sıfat olacak, ek alırsa, isim tamlaması yaparsa, ismin yerini tutarsa zamir olacak. Belgisiz zamir olacak. Tamam mı? Çok iyi dinle şimdi. Hiçbir canlı ölümsüz değil. Hiçbir canlı. Canlı isim mi? Evet. Hiçbir canlı dediğimde ismin önüne mi geldi? Evet. Buna ne diyeceksin? Belgisiz sıfat diyeceksin. Peki hiçbir canlı demeyelim. Hiçbiri diyelim. Hiçbiri. Hiçbiri ölümsüz değil. Arkadaşlar bu sefer hiçbir kelimesine ne yaptınız? Ek getirdiniz. Ek gelince ne oldu? Belgisiz zamir oldu. Burada belgisiz zamir oldu. İsmin önüne geldi, sıfat oldu. Ek aldı, zamir oldu. Peki şöyle desek, Canlıların hiçbiri desek, arkadaşlar canlıların hiçbiri dediğinizde canlıların hiçbiri belirtili isim tamlaması değil mi? Evet. İsim tamlaması içinde ne yaptım? Kullandım. İsim tamlamasında kullanırsam yine ne diyorum? Zamir diyorum. Buna ne diyeceğim? Belgisiz zamir diyeceğim. Peki bunu bana nasıl sorabilir? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad tamlamasında tamlanan zamir olarak kullanılmıştır? Ya da hangisinde tamlanan zamirdir? Tamlananın zamir olan bir ad tamlaması vardır. Bakın arkadaşlar soru böyle gelir. İsim tamlamasında kullanıyorsan neye dönüştürüyorsun? Zamire dönüştürüyorsun. İsmin önüne geldi sıfat. Ek aldı zamir. İsim tamlaması yaptı, zamir oldu. Tamam mı? Şimdi hiçbirin örneğini verdim. Bak şimdi başka neyin örneğini vereyim sana? Şurayı silelim. Bazı ile ilgili örnek vereyim. Bazı. Bazı kelimesini sana şimdi zarfla yapayım, olur mu? Bazı insanlar. Bazı insanlar. Bazı insanlar dediğinde buradaki bazıya belgisiz sıfat diyeceğiz. Tamam mı? İsmin önüne geldi belgisiz sıfat. Bazısı, bazıları, bazılarımız dediğinde ek mi getirdim? Evet. Ek gelince ne oldu? Belgisiz zamir oldu. Şimdi iyi dinle. Hatta sana şu an bir şey daha hatırlatacağım. Neyi hatırlatacağım biliyor musun? Sorulardan bazıları. Arkadaşlar, dendan ayrılma durum eki. Dendan ayrılma durum eki. Tamlayan eki yerine kullanılabilir mi? Evet. Nasıl bir anlam katması gerekiyordu? Bir bütün içinden parça alma anlamı katması gerekiyordu. Sorulardan, bak soruları bir bütün olarak düşün. Sorulardan bazıları. Bir bütün içinden parça alma anlamı var mı? Var. O zaman dendan ekini hangi eki yerine kullandın? Tamlayan eki yerine kullandın. Sorulardan bazıları, soruların bazıları. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrılma durum eki farklı bir görevde kullanılmıştır dediğinde ayrılma durum ekinin tamlayan eki gibi kullanılabileceğini unutma, olur mu? Dendan gördüğün yere ın in getireceksin ama aynı zamanda ne yapacaksın? Bir bütün içinden parça alma anlamı var mı? Ona da bakacaksın. Sorulardan bazıları, soruların bazıları. Belirtili isim tamlaması. Ne yaptım bazı kelimesini? Bazı kelimesini isim tamlamasında kullandım. Ne diyeceğim o zaman ona? Belgisiz zamir diyeceğim. Sonundaki ı ne ekidir? İsim tamlamasında kullanıyorsam sondaki ı iyelik ekidir.
Lar ne ekidir? Çoğul ekidir. Tamam mı? Peki bazı kelimesini ismin önüne getirdim, sıfat yaptım. Ek getirdim, zamir yaptım. İsim tamlamasında kullandığım zamir yaptım. Peki şöyle desem. Ne söyleyeceğini, ne söyleyeceğini bazı unuturdu. Bazı, yani bazı bazı aklıma gelir. Bazen anlamı katıyor. Arkadaşlar ne söyleyeceğini bazı unuturdu. Unutmak fiil. Ne zaman unuturmuş? Bazı ya da bazen. O zaman buna ne diyeceksin kuzum? Buna da zarf diyeceksin, zarf. Tamam mı? Şimdi bak, ismin önüne getirdim, sıfat dedim. İsmin yerini tuttu, ek aldı, zamir oldu. İsim tamlaması yaptı, zamir oldu. Bir tane daha örnek vereyim. Nazcığım kaç dakika olmuş?
7 dakika 25 saniye.
Tamam. Şimdi bir tane daha örnek verelim. İyi dinleyin, iyi dinleyin. Neye örnek verelim arkadaşlar? Mesela sınavda tüm sorular zordu. Sınavda tüm sorular zordu. Soru isim mi? İsim. Tüm soru dediğinde buradaki ismin önüne geldiğine göre belgisiz sıfat oldu. Peki şöyle desek. Tümü zordu. Tümü zordu. Tüm kelimesine ne yaptık? Ek getirdik. Ek gelince ne oldu? Belgisiz zamir oldu. Peki şöyle deseydik. Soruların tümü zordu. Soruların tümü dediğinde isim tamlaması yapmadın mı? Burası tamlayan, burası tamlanan değil mi? Hatta şuradaki ek iyelik eki değil mi? Peki buna ne diyecektin isim tamlamasında geçiyorsa? Belgisiz zamir diyecektin. Peki sizlere birkaç sorum olacak. Birkaç soru, sıfat. Soruların birkaçı dersem isim tamlaması yaparım, zamir. Birkaçınız ya da birkaçı desem, ek getirsem yine zamir diyeceksin, tamam mı? Çok basit. İnan bana çok basit. İsmin önüne gelirse sıfat, ek alırsa, isim tamlaması yaparsa, ismin yerini tutarsa zamir diyeceksin, tamam mı? Şimdi bakalım şöyle gözümden kaçan bir örnek olabilir mi? Mesela çoğu öğrenci sıfat. Öğrencilerin çoğu isim tamlaması yaptım, zamir. Biraz ekmek. Bak. Biraza da hadi bir örnek verelim. Sonrasında bitirelim, tamam mı? En son örneğimiz biraz olsun.
Biraz ekmek, biraz ekmek istedi. Birazın altını çizsek, biraz ekmek desek, buna ne diyeceğiz? Belgisiz sıfat diyeceğiz. İsmin önüne geldiği için. Birazını bıraktı. Biraz kelimesine ne yaptık? Ek getirdik. Ek gelince ne oldu? Belgisiz zamir oldu. Peki şöyle desek. Ekmeğin birazını bıraktı. Ekmeğin birazı. İsim tamlaması yaptım. İsim tamlamasında kullandığım için belgisiz zamir. Peki son bir örnek. Burada biraz bekledi. Beklemek fiil mi? Evet. Beklemek fiil. Fiile ya da fiilimsiye nasıl, niçin, ne zaman, ne kadar dediğimde ne kadar bekledi? Biraz. Buna ne diyeceksin? Buna da zarf diyeceksin. Bu kelimesi işaret mi bildiriyor? Evet. İşaret bildiren kelimeye ek mi getirmişim? Evet. O zaman buna ne diyeceksin? Buna da işaret zamiri diyeceksin. Bura kelimesinin sana yapısını sorsaydım ne diyecektin? Birleşik hocam diyecektin. Çünkü bura kelimesi bu, ara birleşmesiyle oluşuyor. Birleşik yapılıdır. Sana bura kelimesinde hangi ses olayı oldu deseydim, ünlü düşmesi oldu hocam diyecektin. Bu, ara, bura. Al sana soru, al sana soru. Bura kelimesinin sana türü nedir deseydim ne diyecektin? Zamir hocam diyecektin. Biraz kelimesi. Sana buradaki birazın yapısını sorsaydım birleşik diyecektin. Birazın türünü sorduğumda ne diyeceksin? Zarftır diyeceksin. Beklemek. Beklemek kelimesinin sana yapısını sorsaydım türemiş diyecektin. Arkadaşlar beklemek kelimesinin kökü bektir. Bek. Bek isimdir. Bekten beklemek olmuştur. Bekçi unutma türemiş bir kelimedir. Beklemek türemiştir. Sana bunun yapısını sorsaydım türemiş diyecektin. Türünü sorsaydım fiil diyecektin. Tamam mı? Arkadaşlar güzel bir örnek oldu. İyi oldu. Toparlamış olduk konuyu da. Takip et. Bir sonraki videoda da ne anlatacağım biliyor musun? Çok önemli, çok önemli ufacık bir şey anlatacağım. Buraya sıkıştırmak istemiyorum. Muhakkak bir sonraki videoyu da izle.